Evet, ben yaptım, sen de yap. Peki ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Doğum günümle doğum ayımı da topladım. Arkadan iki bin yirmi beşi de topladım ve sonra çıkan enerjiyi yeni yılda kullanmak üzere ay ay böldüm. Ne yaptım? Ayın yirmisi, aralığın yirmisine başlıyorsun. Aralığın yirmisinde iki, sıfır, yani e, on ikinci ay dediğimiz için bir, iki, bunları yan yana yazıyorum. Tamam mı? Ve benim bulduğum o enerji var ya, iki bin yirmi beş enerjimi, onu da kaçsa, tek rakamlısa tek olarak, eğer ki çiftse yirmi iki ise on sekiz ise onu da tek tek bir sekiz, işte on dokuzsa bir dokuz şeklinde e, topluyoruz. Ve çıkan rakam, bu bulduğumuzda çıkan rakamın aslında e, Ocak, Şubat, Mart ayı yirmisinde hesapladığın o rakam Ocak ayına tekabül ediyor. E, yirmi birinde hesapladığın sayı yirmi altının Şubat ayına tekabül ediyor gibi gibi. İlk videoda anlattım aslında. Bir daha niye üstünden geçtim bilmiyorum. Videoları kısa kısa çekerek size ulaştırmaya çalışıyorum. Şimdi artık onu topladın ve hangi ayında bilmiyorum. Sana özel, yine onu söylüyorum, sana özel. Yani herkesin e, doğum gününde bu şey olmaz. Herkesin e, işte Kasım'ı on beş, Aralık'ı e, on dört gibi bir şey olmaz. Sana özel e, çıkar orada e, aynı doğum gün tarihleriyle ilgili. Ondan sonra o rakama bakarsın. Peki niye bakıyoruz? Niye bakıyoruz? Cebimizde e, kullandığımız ne varsa ya da hani yemek yaparken dolabında her ne varsa onu kullanmak istersin ya, hangi enerjideysen işte o enerjiyle ilgili e, kendine farkındalık almak için, sana gelen enerjiyi değerlendirebilmek için. Çünkü o enerjiler bize geldiğinde aslında biz o enerjilerin negatifini de kullanıyor olabiliriz. Yani çok mesela on beş geldi, hırslı olabiliriz. Kayıplarımız söz konusu olabilir. E, düşünmeden hareket ediyor olabiliriz. Bılı bılı bılı. Bunu yapmak yerine ben hangi ayda hangi enerji olacağımı bilirsem ne yaparım? Ona göre planımı, programımı yaparım. Ben bu enerjiyi nasıl kullanabilirim diyebilirim. Aslında bu on beş tutkuların ve arzuların e, rakamı. E, bunlar yani daha ön plana çıkar bu ayda. Eğer toplayıp da karşısında on beşi bulduysan bu ayda sen işte para, e, ilişki, e, ondan sonra tutkular, arzular daha ön planda olabilir. E, ve e, güzel olan ne biliyor musun? Bu on beş enerji sana hızlı para getirebilir. Hızlı bir kazanç getirebilir. E, bu yoğun istek, yani yoğun istek duyduğun şeyleri de hayatına çekebilir. Ondan dolayı Bu enerjiyi fark et. İşte demiştim ya en başında, nefes al, işte e, hangi ayındaysa ona göre yorumunu yap vesaire vesaire. İşte o ki elinle yazdığın, o eline aldığın o kalemle deftere yazıyorsun ya, işte orada onları yazabilirsin. Yani e, hızlı para bana nasıl gelebilir? Madem bu on beş enerjisi bana daha hızlı para getiriyor, isteklerimi daha çabuk getiriyor. E, ben bu enerjinin negatifinde hırsla, hırs e, yani hırslı bir e, enerjide olacağıma, kontrolsüz davranacağıma, e, işte çat, içimde bir çatışma yaratacağıma, tabii içimde yatış, yarattığım çatışma dışı hayatımda da olacağını bildiğim için artık daha istikrarlı bu enerjinin pozitifini nasıl kullanabilirim? Yani hızlı para bana nasıl akar? Ondan sonra işte nokta nokta isteğimi nasıl, tabii sen ne istediğini biliyorsun, bu on beş rakamında onları yazacaksın, e, programlayacaksın ve o ay o enerjinin farkında olarak hareket edeceksin. Anlaştık mı? on beş enerjisi sana hızlı para getirir, isteklerini hızlıca getirir. E, yani on beş enerjisi daha davetkardır. Ondan sonra bunları yapabilirsin. Başka ne söyleyebilirim bu enerjiyle ilgili? Ama yani işte burada dikkat etmen gereken şey, e, tutku ve arzularını dengeli kullanabilmen. Yani orada tutkunu ve arzunun farkında olman. on beş sana e, tutku getirebilir, arzu getirebilir, ısrarcılık getirebilir. Yani seni yoldan çıkaran bir enerji bu. E, anlatabildim mi? Onun için mesela tutkularından dolayı yanlış bir ilişki yaşayabilirsin. Günlük ilişkiler yaşayabilirsin. Sen benim söylemek istediğimi anladın. Onun için biraz daha fark et. Bu enerjinin lütfen ama lütfen pozitifini kullanabilmek için e, daha önceden programını yap ve o muhteşem enerjisini kullan. Şimdi ne yapıyoruz? Kendinde kal diyoruz. Bu kanalda kal. Ha, daha fazlası için ya ben bunu programlamıyorum, yapamıyorum, beceremiyorum diyorsan e, ben aşağılara telefon numaramı ya da Instagram adresimi bırakayım. Bu programlamayı birlikte yapalım diyorsan daha net, hani daha açık. Çünkü ben videoları hızlı hızlı çekiyorum. E, istiyorsan e, ulaşabilirsin. Bu kanal, bu kanalda kal, ben de kal. Sonra da git kendinde kal. Hadi bakalım, hoşça kal.